Selam. White. Ah. Sizi şuraya koyayım. Yine aynı şekil. Bunu da şuraya koyacağım. Selam. Ben ah. Bugünkü videomuz başlıktan da anlayacağınız gibi ne? Benim videom ne oldu? Başlıktan gördünüz bak. Söylemiyorum ben. Başlıktan <laughs> Neyse. Bugün abone olacağınız benim kanallarım, arkadaşlarımın kanalı, desteklediğiniz kanalları, abone olacağınız kanalları söyleyeceğim. Ee, şey, ee, şey bir şey, ee, şey, bu değil, bu değil, bu değil. Evet. Ah. Bunlar değil. Chat'e giriyoruz. Evet. Buraya yazıyoruz. Şöyle koyayım. Şöyle de koyayım. İlk olarak T B G S Y D yüz on üç yazıyoruz. Buna abone oluyoruz. Bak dokuz aboneyiz. on olunca yeni bir logo yaptım. Onu koyacağım. Bu benim. <laughs> Şimdi diğer kanalı göstereceğim. Bak bu da benimkilerden. Ama bu ortak kanal. Bu ilk kanal. İlk kanal olduğunu şimdi göreceksiniz. Elif İşkin değiştireceğim de adını. Neyse. otuz bir abone. otuz bir abone. Burada eski videolarımı görebilirsiniz. Yenileri de var. Bakın. Uuu. Asıl gerçek kızım. Normaliste evet.
Benden hızlısı var mı? Benden hızlısı var mı?
Çok Tamam. Huh. Mikrofon bug.
Sakin ol. Şş. doksan beş videom var. yüz videom olacak. Şu köşedeki şeye bakmayın. Bu simülasyon hatası bak. O simülasyon hatası değildi, buydu. Burada benim hangi takımda olduğumu biliyor. Burada yanlış alan yazıyor. Sonra bunlar var. Bu, bu oyunun amacı ne? Ben bastım. Bu ne? Dur, arkadaşımdan da geldi aynı video. O hızlı çekiyor biraz. Bunun amacı ne? Bunun amacı ne? O oyunun amacı ne? Neyse, buna da abone olabilirsiniz. Sonraki kanalımız Aga be. Deri deri. Abi direkt çıkıyor sayesinde. Evet, iki tane var bunda. Bunları da abone olabilirsiniz. Ben abone olmayı boş ver. Burada da video Apanix'i sevdiğimi. Evet, burada çok video yok. Anlaştık. Ne oluyor? Evet. Son arkadaşlardan bir kanal. Acaba ne? O bildirim gelen. Yu. Tabii ki de Crow. Deri deri. Neyse dur. Direkt aboneliklerden göster. Ee, şey. Oo, sponsor yok. Şey, boş ver. O da shorts göndermiş. Ben video gönderiyorum, o shorts gönderiyor. Evet, kanal bu. Bu. otuz bir yirmi yedi abonesi var, ben geçememiş. Anlattığına bakalım bir de. Adını da gösterseydim. Gördünüz. Uh.
Esle nokta on iki bilmem ne, boş ver onları. Hayra var. Hayra'nın doğum günüydü. Ya hayır, hayır, hayır. O sizinle alakalı değil. Evet. Bitti. Videomuz bu kadardı. Kapak fotoğrafını yapacağım bir de. O sıkıntı var ama siz hızlı izliyorsunuz. Ben yavaş izliyorum. Neyse, videomuz burada bitti. Video kaç dakika olmuş? yedi dakika. Oo. Sakin. on dakika. Neyse, videomuz bu kadardı. Belki P U B G videosu gelecek. Belki, dur şöyle. Şöyle koyayım. Belki P U B G videosu gelecek, bilmiyoruz. Hadi görüşürüz. Ha, şunu da unutmayın, abone olmayı unutmayın. Yay.